Folklorumuzda Bin Yıllık Yürüyüş. Programı hazırlayan ve sunan Ahmet Koçak.
Alo.
Alo.
Merhaba efendim.
Merhabalar. İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Süleyman ismi.
Süleyman.
Evet.
Süleyman Bey, biraz yüksek konuşur musunuz?
Tabii, hayır. Duyuyor musunuz?
Evet. Biz nereden arıyorsunuz?
Ümraniye'den arıyorum.
Evet. Sorunuzu bekliyoruz.
E, sorum e, Hacı Bektaş felsefesi hakkında olacak. E, Hacı Bektaş felsefesi eski Türk ideolojisiyle bağlantısını e, ve yeni Türk ideolojisiyle bağlantısını, yani bunların çizgisini e, hangi anlamda birbiriyle e, uyuşuyor mu, uyuşmuyor mu? Yani eski Türk ideolojisiyle ne kadar e, yakındı, şimdiki Türk ideolojisiyle ne kadar yakın? Birinci sorum bu. İkinci sorum, Aleviler Anadolu Anadolu Alevileri din anlamında Aleviliği geliştirmeli mi sizce?
Nasıl?
Tamam.
Anadolu Alevileri din an, anlamında Aleviliği geliştirmeli mi? Demin e, ruh, hocamız ruhban sınıf filan demişti. Bir ruhban sınıf e, Müslümanlık e, ehli sünnet cemaatinde Müslümanlıkta olmadığı iddia ediliyor. Bu ruhban sınıfın yani şeyi ne olacak? Bir de e, yeri ne olacak? Bunu öğrenmek isterdim.
Yani Anadolu Aleviliği din anlamında Aleviliğin gelişmesi mi?
Anladım. Ama ben soruyu anladım. Ben soruyu
Soruyu anladım.
Sanırım hocam anladı.
anladım, evet.
Peki.
E, evet, yani bir de e, Alevilikte insanlar bazen Alevi hem Alevi olarak kendini e, kimliğini tanıtıyor hem bir sosyalist olarak tanıtıyor.
Soruyu anladım.
Bunun şeylerini e, öğrenmek istiyorum. Yani nasıl olur? Yani bir insan hem e, bu genelde sorulan bir soru. Bunu da öğrenmek istiyorum. Yani bir insan hem sosyalist olabilir hem Alevi olabilir mi? Veyahut da hem komünist hem Alevi olabilir mi? Bunları açarsa Sayın Hocam memnun olacağım.
Evet. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Sorum bu kadar. Sağ olun.
İyi geceler.
Evet Esat abi, isterseniz soruları ben toparlayayım, not tuttum.
Şimdi, hmm, evet.
Bir, e, Hacı Bektaş Veli düşüncesinin diyor, eski Türklükle, Türklük anlayışıyla bugün eski Türk, yeni Türk, yani nereden çıkartıyor dinleyicimiz tam bilmiyorum ama böyle bir kavram var. Herhalde Orta Asya'dan gelen Türklerle bugünkü Türkiye'deki yaşayan Türklerden sanıyorum böyle bir ayrışım koyarak söylüyor.
Evet, evet, evet.
Eski Türk ve yeni Türk kimliğiyle nasıl örtüşüyor orada?
Evet, istersen onu açıklamaya çalışayım. Şimdi o, okuyu, şey, dinleyici yine çok can alıcı noktalarda e, sorular yönelttim. Bu sorulardan bir tanesi üzerinde belki saatlerce, birinci sorunun üzerinde belki saatlerce konuşulabilir. Özel bir konusu da evet, bu son derece önemli.
Türk İslam sentezi. Evet.
Şimdi bu aslında Cumhuriyet aydınlığının da kafasını uzun dönem karıştırmış olan bir konudur. Çünkü Cumhuriyet'ten sonra aydınlar kendi yeni Türkiye Cumhuriyeti'ne, kurulan Türkiye Cumhuriyeti'ne bir ideoloji oluşturma çabasına girince e, Orta Asya'ya yönelmişlerdir. Asya'ya yönelmişlerdir. Şimdi burada bir çıkmaz da yaşanmıştır. Şimdi onun üzerinde durmadan ben kısaca açıklamaya çalışayım. Alevilik, Bektaşiliği yaratan üç tane kanal vardır. Bu kanallardan bir tanesi Anadolu'nun e, Anadolu toprağıdır. Anadolu toprağı İslamiyet'in kurulduğu dönemde hem Arap Yarımadası'ndan hem de Asya topraklarından daha medeni bir topraktı. Bunun anlamı şu: Anadolu'da bulunan halklar, yani o zaman Türkler henüz yoktu. Anadolu'da bulunan halklar sadece e, yani İslamiyet'ten önce hem Hristiyanlığı, daha öncesinde İbrahim'i tanımışlar. Yani o tek tanrıcı dinleri de tanımışlar bu topraklarda. Yine bu topraklarda Hristiyanlığın Ortodoks kesimine, yani şöyle diyelim, popüler bir anlatımla söyleyelim, Hristiyanlığın şeriatçı kesimine muhalefet etmeye başlamıştır Anadolu toprağındaki bazı insan kümeleri, grupları, toplum katları. Bunu yaparken de ilk çağın aydınlanma çizgisini izlemişlerdir. Yani ilk çağdan gelen e, aydınlanmacı bir zemininde, yani yarı ilahi nitelikteki, yarı dünyasal nitelikteki değerleri ölçü alarak e, Hristiyanlığın şeriatçı kesimine, kanadına, inanç öbeğine e, eleştiriler yöneltmeye başlamışlardır. Aleviliği, Bektaşiliği yaratan kaynaklardan birisi budur. Aleviliği, Bektaşi'yi yaratan ikinci kaynak Asya kökenlidir. Asya'da henüz egemen anlamında yerleşik yaşama geçmemiş, egemen biçimde göçer ve yarı göçer olan bu insanların göçü başlamıştır batıya. Bunun nedenler üzerinde ayrıntıya girmek istemiyorum ama öncelikle kimler göçmüştür? Öncelikle kaybedecek daha az şeyi olanlar ya da mal varlığı mobil, hareketli olanlar, yani, yani olmayan insanlar önce geçmişlerdir, gelmişlerdir.
Yerleşik hayatta olmayan insanlar göçerler.
Bunlar e, uygarlık öncesine atlama platformunda bulunan ama yerleşik yaşamı egemen biçimde tatmamış insanlardır. Ve bunlar şudur tabii, e, İnsanlığın geçmişinden gelen o ilkel komünal değerleri, yani paylaşmacı, dayanışmacı, eşitlikçi değerleri, yiğitliği, erdemi de taşıyıcılar olarak Anadolu'ya gelmişlerdir. Göçer ve yarı göçer oldukları için de Anadolu'nun kırında, dağında yerleşmişlerdir. Daha sonra da hemen peşlerine yine Asya kökenli, yerleşik ya da yarı yerleşik, kaybedecek daha fazla şey olanlar da iyice umarsız kalınca batıya göç etmişler. Anadolu toprağına gelmişler. Bunlar da kentlerin varoşlarında, şurası burası yerleşerek el zanaatları dediğimiz zanaat üretiminde uğraşmaya başlamışlardır. Alevilik Bektaşi'yi yaratan ikinci kaynak da bu insanlardır, bu insanların getirdiği değerlerdir. Alevilik Bektaşi'yi yaratan bir de üçüncü kaynak vardır. Bu üçüncü kaynak da Arap Yarımadası'ndan beslenerek gelmiştir. Ee, İslamiyet'in kuruluşuna katılan Bedevi ülküsünün, Bedevi ülküsü derken Arap Yarımadası'nda yerleşik yaşama geçmeden önce o yarımadada bulunan, böylece dayanışmacı, paylaşmacı değerlere öncelik vermeye çalışan, e, ilkel komünal değerleri bir tür taşıyıcısı olan insanların ülküsünü kastediyorum. İslamiyet'in kuruluşuna katılan bu Bedevi ülküsünün taşıyıcısı olan ve daha sonra Hazreti Ali'nin adıyla simgelenen hareket, İslamiyet'in bir imparatorluk, büyük bir devlet durumuna dönüşmesiyle o devlet ve imparatorluğun baskısı altında kalan, horlanan, ezilen halkların memnuniyetsizliğiyle beslenen, biraz biçimlenen ve Anadolu'ya taşınan ve bunu taşıyan insanlar da Alevilik Bektaşiliğin e, yani yaratan üçüncü kaynak olmuşlardır.
Oluşmasını
Üçüncü, yalnız e, tek tanrıcı e, İslamiyet'in genel şemsiyesi içerisinde, ancak onun heterodoksi kanalında, yani ona karşıt bir kanalda e, e, İslamiyet'in şeriatçı dünyasını eleştirerek kendisine bir inanç dünyası kuran, bir düşünce dünyası kuran bu insanlar aynı zamanda İslamiyet'in genel şemsiyesi altında bulundukları için de Arap Yarımadası kanalından gelen kutsanmış e, uluları, insanları kendisine daha çok simge ve sembol olarak kullanmışlardır, biçim olarak. Öz olarak ise, öz olarak ise nicel sayı çokluğu Asya kökenli insanların elinde olduğu için, Anadolu'ya gelen Asya kökenli insanların elinde olduğu için Asya'daki uygarlık öncesi dönemden devraldıkları, getirdikleri değerleri, ki bunların hepsi insanlığın sahip çıktığı erdem durumunda değerlerdi.
bir şemsiye olarak, evet.
Bu değerler Alevilik Bektaşiliğin içeriğinin oluşturmasında bir egemenlik ve öncelik almıştır. O nedenle Alevilik Bektaşiliğin o biçimsel yanını kaldırdığın zaman, e, görüntüyü ya da örtüyü kaldırdığın zaman e, Türk, Türkmen geleneklerinin ve yatkınlıklarının yer yer egemen olduğunu görürüz. E, Ezilenler ya da mazlumlar katındaki e, Anadolu'daki dil e, şeyinde de, orta paydasında da Türkçe o yerini alabilmiştir.
Evet.
E, ulusallaşma zemini de yine Türk, e, Türkmen e, şeyler gelişmiştir. Bu e, Bektaşiliğe e, İslamiyet'in Anadolulaşma sürecinde kolektif bir Türkmen tavrı olarak ortaya çıkan Kızılbaşlığın kesin damgasını vurmasından, Bektaşilik erkanının oluşmasına, son, son biçimi kazanmasına e, belirleyici katkı vermesinden de bellidir. Ancak bu şu değildir tabii. Bu e, mazlumlar katında e, ve o şey süreci içerisinde gelişmiş bir biçimlenmiştir. Günümüzdeki Türkçülük algısı daha farklıdır. E, Türklüğün şoven algısı üzerine yapılandırılan bir dünya görüşüyle, bir yaklaşımla bunun hiçbir ilgisi yoktur ve olamaz. Şunu demek istiyorum. Bugün bir aydın kendisini Asya toprağına atarak oradaki bir askeri demokrasiyi, demokrasiyi ya da buna benzer bir katılımı bugün var olan demokratik değerlerin üstünde ve ötesinde görmek yanılgısına düşmemesi gerekir. Bu çizgi son derece önemli. Önemli olan Alevilik Bektaşiliğin çeşitli kanallardan beslenerek geldiği ve Türkmen ögelerinin ya da folklorunun ya da alışkan ya da inanç ritüellerinin egemen olmasının üretici güç anlamında algılayabileceğimiz insan kümesinin e, nicel olarak çokluğuna ve e, Asya insanının bu değerleri yaşıyor olmasından. Çünkü Arap Yarımadası'nda bu değerler yaşamıyordu. Anadolu'da da yaşanmıyordu. Örselenmişti medeni toplum tarafından, yerleşik yaşam değerler tarafından egemen olmaktan çıkartılmıştı. Asya insanı da bu egemendi. O nedenle egemen canlı olan bu ilişkiler Alevilik Bektaşiliğin içeriğini doldurmasında egemen bir rol oynamıştır. Örtüyü kaldırdığın zaman bunlar açık olarak gözükmektedir. İkinci soruya geliyorum. Alevi inancı beslenmeli midir miydi?
Aleviliği geliştirmeli mi?
Ha.
Din anlamında diyor diye sormuş.
Şimdi e, Alevilik Bektaşilik inancını aydınlanma zemininde besleyebilir. Bunun hiçbir sakıncası yok. Bunun anlamı şu: aydınlanma zemininde aklının izin verdiği ölçüde inancını besler. Bunun anlamı da şudur. Çünkü e, aydın bunu yorumlamakla yükümlüdür. yedi yüz yılda bu inanç kendi kafasını kilitlememiş. Kendi kafasını zincire vurmamış. İnsan kuralına, insan yaratısına önem vermiş. Tanrı'yı bile konuşan insan biçiminde algılayarak Ve e, insanı Tanrı'yı zenginleştiren bir unsur olarak algılayarak, insana olağanüstü yer vererek, öne çıkararak, tabii insana derken bu beyne e, öncelik veriyor. Bir tür akla tapımı sanki, aklı kutsamayı birincil plana çıkartarak aydınlanma zemini, metafizik de olsa bir aydınlanma zemini de kalıyor.
Zaten Hacı Bektaş'ın öyle bir sözü de var. Okunacak en büyük kitap insandır. Değil mi?
Evet, evet. Bir de yani Hacı Bektaş'ın temel düsturlarından ak, akılla gidilmeyen yolun sonu karanlıktır.
Karanlıktır.
Bize kendini bilen insan gerekli. Çünkü niçin? Kendini bilmek burada kamil insan olmaktır. Yani birey ve toplum sorunlarında sağlıklı yolu tutabilecek beceriyi, olgunluğu, yetişkinliği yakalamış insan demektir. Dört kapı kırk makam da böyle bir insan yetiştirmeyi amaçlıyor. Ee, şey olarak bu. Orası bir okul gibi.
Öğreti yeri.
Evet, öğretiyi.
Evet.
Şimdi burada e, demek ki akıl zemini içerisinde bir ruhbanlık olamaz anladığımız anlamda. Çünkü ruhbanlık akıl alanının dışında olursa büyük tehlikedir. Ve Alevilik Bektaşi eğer kendini öyle bir zemine atarsa kendi sonunu da hazırlar. Akıl alanda ruhbanlık yok, öğretmenlik vardır. Yol göstericilik vardır. Mürşidin ve pirin anlamı da budur. Peki e, somutta e, geleneksel e, kurumlarda etkinlikte bulunan kimi dedelerin akıl alanıyla bir ilgisi olmadığını belki bize soru yönelten dinleyicimiz görmüş olabilir.
Evet.
Görmüş olabilir.
Zaten sanıyorum sorunun kaynağı da o.
Ha. Şimdi en sorunun kaynağı da bu olabilir. Şimdi Aleviler, Bektaşiler kendi kimliğini yeniden yapılandırmak ve anlamlandırmakla karşı karşıyalar. Bunu yapmak durumunda. Bunu nerede yapacaklar? Aydınlanma zeminde. Şimdi yaparken ne yapacaklar? Geleneksel kurumlarını sorgulayacaklar. Geleneksel kurumlarda görev yapan, etkinlikte bulunan dedesini, dede de seni sorgulayacak. Bu karşılığı sorgulama ve hesaplaşma sonunda Alevi kimliği bugün için anlamlı duruma gelecek. Bu aydınlanma zemininde tanımlanacak ve ortak payda durumuna gelecek bir Alevi kimliği ve bu Alevi kimliğinin tavıra dönüştürecek olan demokratik örgütlenme ya da siyasal tavır bu ülkenin devrimcisiyle, demokratiyle, ilericisiyle hiçbir çelişkisi olamaz. Ona katkı verir, ondan katkı alır. Şimdi bir soru var. Yani bir sosyalist hem sosyalist hem Alevi olabilir mi?
Hem sosyalist hem bir insan.
Şimdi çağdaş kimlik sosyalist kimliktir.
Evet.
Yani devrimci kimliktir. Bu çağdaş çözücü kimliktir. Çünkü çağdaş sınıflardaki ezilen sınıfın taşıyıcısı olduğu kimliktir. Ama Alevi kimliği de Orta Çağ'da benzer bir rol oynamış, işlev üstlenmiş. O günden bugüne de bu ezilenler katında ezilen insanların kimliğinin taşıyıcısı olmuştur. Bugün tabii toplumda tek başına Alevi kimliği çağdaş toplumda belirli çözücü kimlik değildir, olamaz. Ancak çağdaş kimlikle karşılık dayanışma içerisine giren, onunla birlikte davranmak durumundadır. Davranması durumunda çağdaş kimliğe olağanüstü ivme kazandırabileceği gibi çağdaş kimlikte katkı alacağı zengin bir e, zemini de yakalamış olur. Yani e, bu anlamda e, bir devrimci veya kendisini bu kimlikle dışarı vuran bir insan doğal olarak Alevi kimliğine sıcak bakmakla yükümlüdür. Onu anlamakla, onu algılamakla yükümlüdür. Onun inanç yanından ürkmesi için bir neden yoktur. Eğer Alevi inancı kendisini akıl alanının dışına atar da, özellikle ruhbanlık dediğimiz bir örgütsel kanalda her şeyi kitlemeye kalkarsa, o zaman bu ülkenin devrimcisine de, demokratına da, aydınına da düşman olur.
Evet. Yani o zaman e, net olarak bir şey söyleyebilir miyiz? Bir insan hem kendisine sosyalist hem de Aleviyim diye bir tanımlama getirebilir mi? Söyleyebilir mi?
Getirebilir.
Diyebilir. Yani burada bir tezatlık yoktur diyorsun.
Getirebilir tabii. Yok, bir çelişki yok.
Evet. Çünkü diyorsunuz Alevilik sosyalizmin, sosyalistlerin dünü.
Evet. Ama şunu açıklamakta yarar var. Ben Aleviyim diyen bir kişi sosyalist olmak zorunda değil.
Evet.
Çünkü bunu getiremeyiz. Bu ülkenin Alevilerini, Bektaşilerini sosyalist bir siyasal dünyanın izleyici olarak algılamak da yanlıştır. Yani tümüyle o çizgi içerisinde görmek de yanlıştır. Bir sosyalist partinin doğal sanki üyeleriymiş görmek de yanlıştır. Çünkü e, o yelpaze geniştir şu anda. O yelpaze geniştir. O zemin üzerinde durur. Sen onu şey yaparsın, dersin ki eğer Alevi Bektaşi kendi kimliğini çok sağlıklı biçimde kurarsa çağdaş kimlikle o denli yakın olur, yakın olmak zorunda.